Ve gelelim miting modasına. Mitingler, referandum modası desek aslında daha doğru. Liderler bugünlerde referandum nedeniyle sürekli meydanlarda biliyorsunuz. Mesajları kadar giysileri, kıyafetleri de konuşuluyor. Hepsi farklı renkler ve tercihlerle halka hitap ediyorlar. Referandum modasının galibi kim? En iddiasızı kim? Renkler ne diyor meydanlarda? İşte liderlerin referandum modası.
Recep Tayyip Erdoğan.
Siyah palto, lila bir atkı,
iki bin yüz doksan üç gazi
puantiyeli, desenli kravatlar.
Milletimize şükran borcumuzu
Eskisi gibi ekose değil, tek renk ceketler.
Ceketlerinde bir değişim görüyoruz Erdoğan'ın.
Artık siyasetçiler kendi tarzlarını kendileri yaratıyorlar. Yani e, basma kalıp giyim tarzı yerine e, Sayın Cumhurbaşkanı artık kendi tarzını yaratmaya yönelik e, girişimlerde bulunuyor.
Başbakan da bu süreçte evet diyen atkısıyla adeta yarışıyor Cumhurbaşkanı'nın imajıyla.
Hem siyah hem lacivert de var bu kıyafette.
Evet, e, Sayın Başbakan da kendi tarzını yaratmaya başlamış.
İmajda iddiasız, sade iki isim muhalefet liderleri.
Kemal Kılıçdaroğlu'na da Devlet Bahçeli'ye de e, griyi çok fazla önermiyorum.
Meydanlarda her söylenen çok önemli ama görüntüyle, renklerle verilen mesajlar da kritik. Referandum sürecinde çıkarmadı gardırobundan ekose ceketini. Salon toplantılarında tek renk ceketler ama ilgi çeken desenli puantiyeli kravatlar seçiyor Erdoğan.
Mavi birleştirici bir renk, sakinlik veren bir renk. Aynı zamanda muhafazakarlık da bildiren bir renk.
Meydanda üzerinde hep siyah uzun paltosu var.
Siyahta otorite vardır, çekicidir, albenisi vardır.
Atkısı da hem açık sözlülük.
Hem e, açık sözlülük hem rahatlık anlamında kullanılan bir renk.
Başbakan mitinglere ara verdiği günlerde devlet adamı oluyor. Ama meydana çıktığında mutlaka atkı takıyor. Beyaz ya da bayrak renginde. Hem başbakanı ses kısıklığına karşı koruyor o atkılar hem de
Devleti temsilen değil, sizin içinizden birisiyim diye e, o mesajı veriyor. Beyaz atkısıyla e, saflığı, temizliği e, mesaj olarak hedef kitlesine gönderiyor.
muhalefet liderlerine gelince
Yani giyim tarzı güzel. Dikkat ederseniz e, bir durağanlık, bir sakinlik var.
Devlet Bahçeli de ismini simgeliyor uzmanlara göre.
Takım elbise, e, kravat ve resmiyet e, ismi gibi e, devleti yansıtıyor.
İletişim Profesörü Sezai Türk, Kılıçdaroğlu'na canlı renkler kullanmasını, Bahçeli'ye de ilk mitingdeki gibi lacivert giymesini öneriyor.
Sakin konuşuyor, sakin ses tonu var. Güvenin rengidir.
Meydanlarda modanın galibi ise şimdilik Başbakan Yıldırım gibi görünüyor.
Sportif bir giyim tarzıyla halkın huzuruna çıkmış.
Acaba benim kıyafetimi değerlendirse neler söyleyecek bu hocamız? Hangi mesajı vermek istiyorum ben bile bilmiyorum vallahi.